Hemşire hanım, hemşire hanım, karım doğuruyor. Hemşire hanım. Aa, şu hemşireye bakar mısın? Bir de yatakta otur, yatıyor, uyuyor. Hemşire hanım, hemşire hanım. Aa, uyanmıyor. Hemşire hanım. Aa, ay, ay, korkuttunuz beni. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Biraz saygılı olur musunuz lütfen? Ay hemşire hanım, karım doğuruyor. Siz de yatağa yatmışsınız. Oh, çift kişilik yatak tabii. Oh ne güzel. Ben de hemşire olmak isterim böyle bu rahatlıkta. Ay, hay, beyefendi ne diyorsunuz siz ya? Aa, diyorum ki karım doğuruyor. Karım, karım. Size karım doğuruyor diyorum. Ay tamam ya, getirin karınızı. Getiremiyorum. Sedyeyle arabadan almanız gerekiyor beyefendi hanımefendi. Ay tamam, gidiyoruz arabaya. Ay şöyle götüreyim. <clears throat> Ay. Nerede karınız hanımefendi beyefendi? Lale, Lale, hayatım, Lale, Lale hayatım, Lale, Lale. Cevap versene Lale.
Hastaneye gel, uyuyakalmışım.
Aa, korktum bir şey oldu diye hayatım. Lale.
Uyuyakalmışım dedim ya.
Hayatım iner misin arabadan? Sedyeyle geldi. Aa, herkes bir alem bir gün bugün ya. Aa, hemşire yatakta uyur. Lale arabadan inmez. Aa, hepiniz bir ayrısınız ya. Yat sen. Tamam. Ay hemen şöyle getirelim. Ay geçiremedim. Lale Hanım bizimle kalın, uyumayın lütfen. Lale Hanım, Lale Hanım bizimle kalın, uyumayın lütfen. Lale Hanım.
Tamam. Tamam.
Lale hayatım uyuma lütfen. Beyefendi siz gider misiniz? Biz müdahale edeceğiz. Dışarı çıkın lütfen. Oh tamam, hemen çıkıyorum. Lale Hanım uyumayın, bizimle kalın lütfen.
Tamam.
Neyiniz var şimdi söyleyin bana. Karnınız mı ağrıyor? Neyiniz var?
Evet.
Doğum mu başladı?
Evet.
Doğum, bebek geliyor yani. O zaman bir kontrol etmem lazım. Bir NTS'ye sokalım sizi hemen. Lale Hanım NTS'ye sokalım hemen.
Tamam.
Şimdi Lale Hanım'ı Ken Bey, Ken Bey beni dinliyor musunuz? Ah dinliyorum doktor hemşire hanım. Lale Hanım'ı NTS'den çıkardık, şimdi sancısı var. Eğer çok sancısı olursa doğuma alacağız. Ne? Doğuracak mı yani? Çocuğum doğacak mı bugün? Evet ama şu an iyi. Sancısı iyi olduğu için doğuma almıyoruz. Eğer kasılmaları devam ederse mecburen doğuma alacağız. Aa, tamam. Ay ben çok heyecanlandım. Ay benim çocuğum mu doğacak ya? Aa, başım dönüyor. Sakin olun Ken Bey. Ken Bey sakin olun. Sakin oturun şöyle gidin. Ay, ay heyecanlandım ya. Ay şöyle taşıyayım sizi, yardım edeyim. Heh, oturtturdum. Ay Lale ile mi ilgilenelim, bu kocası kendine mi ilgilenelim ya? Hepsi ayrı bir dünya. Neyse Lale uyusun dinlensin. Ben yine geleceğim kontrole. Görüşürüz. İyi geceler diliyorum. Tamam hemşire hanım. Lale Hanım iyi misiniz?
İyiyiz, uyandım.
Tamam, sancınız falan yok değil mi?
Yok.
İyi o zaman tamam. Büyük ihtimalle doğurmayacaksınız bu gece. Oo, ben çok heyecanlandım zaten ya, doğurmasın. Daha erken, bir haftamız var. Aa, bir haftamız var da bebek ne zaman gelmek isterse o zaman alıyoruz Ken Bey. Öyle demeyin. Alışsanız iyi olur bu duruma. Oo tamam. O zaman ben gidiyorum. Birazdan yine gelirim.
Ken sancım var.
Ne? Sancın mı var hayatım? Aa, karnın ağrımaya doğum mu başladı? Ay ne yapacağım ben?
Evet.
Ne yapacağım? Ne yapsam ne yapsam? Doktoru çağırayım, gideyim hemşireyi çağırayım ya ben. Aa, hemşire hanım, hemşire hanım. Buyurun Ken Bey. Karımın sancısı varmış. Doğuracak herhalde. Aa, öyle mi Barbie? Lale sancın mı var?
Evet.
O zaman seni bir NTS'ye alalım hemen. Bakalım sancın ne düzeyde. Hadi gidelim NTS'ye. Belki doğum başlar. Ay inanmıyorum, çocuk geliyor. Ben bayılıyorum herhalde. Ay ben bayılırım. Ay bana bir şey oluyor. Aa, oldu bile, olanlar oldu. Bayıldım işte. Ah imdat, ne olacak şimdi? Ken başka doktor çağır.
İmdat.
Aa, ne oldu?
Ken başka
Ne oldu hayatım, hemşireme bayıldım.
Evet.
Ay hemen gidip yardım edin. Kimse yok mu? Bebek geliyor. Bebek geliyor, yardım edin. Yardım edin. Sevgili çocuklar, abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.